Merhabalar arkadaşlar, burası No Fax Machine kanalı. Benim adım da Umut. Göz gözün kariyerine devam ediyoruz. FIFA yirmide şampiyonluğa koşturuyoruz ama e, daha çok koşarız gibi gözüküyor. E, kadromuz istediğimiz kadar kaliteli değil. Transfer yapmamayı, altyapıdan oyuncu yetiştirmeyi ve gençlere şans, şans tanımayı hedeflemiştim ama yani neredeyse yüzde doksan beşinizden abi transfer yap, abi transfer yap, kardeşim transfer yapar mısın istekleri geldi. E ben de sizin için yapıyorum neticede bu videoları ve beş tane transfer yaptım. Henüz tabii ki gelmediler. Transfer sezonu açıldığında, yani bakalım kaç maçımız var ona bir bakalım. Henüz Ekim ayındayız. Bugün bu gördüğünüz maçların hepsini yapacağız. Fenerbahçe maçını da yapacağız. İki video sonra gelecekler. Birer birer açıklayacağım isimleri. Bugün bir tanesini açıklıyorum. Şuna dikkat ettim yalnız. E, para vermedim hiçbirine. Sadece takasla gelebilecek oyuncular. Dolayısıyla çok parlak oyuncular değil. Haberiniz olsun. Ama çehremizi değiş- değiştireceklerdir. Ne olursa olsun sağ tarafa aldığımız isim Christian Conte. Bir bakın H ile bitiyor. Christian Conte için yorumları bekliyorum. Hadi bakalım, hızlı bir oyuncu. Kasımpaşa'yı yenmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun. Bu arada şunu da söyleyelim. E, Borges kırmızı kart cezalısı, Başakşehir maçında kart görmüştü. Onun yerine artık transfer de yapacağımız için, gençlere pek şans tanımayacağımız için yavaş yavaş Kerem'i bilmem Atıncı falan oynatmaktan vazgeçtim artık. Dolayısıyla oraya Poco'yu almıştım. Onun yanına da Castro'yu koyalım. Castro Poco orta sahası. Önlerinde Halil ve Serdar. Biraz önlerinde Mossoro. Biraz önlerinde de Witsek. Atıncı yerine de Titi var gördüğünüz gibi. Durum bundan ibaret. Mustafa Döleksöz Göztepe tarihinin en çok gol atan yabancı oyuncusunu Jahovic'i bilmişti. otuz beş gollü. Kendisine selamlarımı yolluyorum. Teşekkür ederim katılımın için. Abone olursanız çok sevinirim. Haydi bakalım.
Warm welcome.
Bu arayışmayı gördük. Şöyle söyleyeyim.
I'm Derek Ray, joined here in the commentary box as always by Lee Dixon, and Turkish Superliga action is what's on the menu today.
Kasımpaşa'yı kesinlikle yenmemiz lazım. Neden? Çünkü bundan sonra Trabzonspor'la oynayacağız ve ben Trabzonspor'u önceki kariyerlerimden bildiğim için onları yenebilecek kuvvetli bir takım değiliz biz.
I certainly can't wait for this, Lee.
O yüzden burada puan kaybı yaşamayalım.
Thank you, Derek. Just flicking through my... Crossing into the middle and heading it just over the bar.
Kasımpaşa hızlı başladı. Yusuf Erdoğan'ın kafa vuruşu.
Yeah, he thinks he's in, he thinks he's scored, but it's just over the bar.
Hedefi bulmadı. Kalecimizden bile memnun değilim. Ha. Beto da hayatı yalan yani. Zaten gerçekte de sevmem onu.
Titi.
Artist.
Oh, tremendous vision.
Serdar'ın önüne boş bir pas. Poco çok iyi.
Now, do they mean business on this occasion?
At Halil'e. Halil. Orta yapacak arkadaşını aradı.
What can he do from here?
Yaptı ortasını, Mossoro'ya gelmedi.
No nonsense clearance.
Kısa oynamayı deneyelim. Castro geldi.
They've taken this corner short.
Castro çok güzel. Halil'e. Halil'den Emir'e. Berkan yani.
Terrific block there.
Ters ayağıyla iyi vuramadı tabii. Sol ayağına gelse vuracak sanki.
Cutting the ball back. What a vital intervention.
Yazık. Yazık.
Straightforward piece of goalkeeping.
Şunlara bir gol atayım, yemin ediyorum savunmaya yaslanacağım yani.
And it crossed the...
Castro yürü. Hadi oğlum. Çok iyi kaçtı Mossoro.
He's got the right idea with that pass.
Mossoro'yu gördük. Offside yok sanıyorum. Mossoro. Mossoro. Bırak yakın direğe.
Surely!
Çok güzel gol be.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa,
Castro'dan muazzam bir asist bana sorarsanız.
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden, one
adın yazılacak muzaffer
Mossoro
team ahead.
taşa.
attı golünü. Gol kralımız be.
Things have got to change on both sides.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa,
Helal olsun. Halil takımın en tecrübeli
Well, when the run
adın
oyuncusu.
is timed to perfection and the ball is
yazılacak mücevher taşa.
Yani Mossoro otuz altı yaşında da Göztepe'de senelerdir oynuyor Halil.
perfectly weighted, this is what you get, a great goal.
Altyapıdan geldi. Huf, Mossoro'nun kaçıncı golü bu? Ligdeki onuncu golü. Tebrikler.
So the match has restarted, one nil here.
Aynı sertlikle devam haydi.
Uh, possession lost, intercepted.
Harika. Kaptık topu. Serdar top istedi. Atalım Serdar'a. Poco'dan Serdar'a çok şık bir pas.
Well, the perfect ball now. How about this?
Serdar.
Decided to come in from the flank.
Kamil. Kamil vur.
Must score!
Fatih çok iyi çıkardı.
Goalkeeping of the very highest order.
Bravo Kamil.
Oh, it was a great shot as well.
Elimizdeki en iyi santraforumuz Kamil.
Great shot, great save.
Yapacak bir şey yok. Mossoro'dan Poco'ya. Poco. Yusuf buradan kaleye gidebilecek kapasitesi var bu herifin.
Well, the counter chance looks very real.
Ve bizde de tutacak kapasite yok.
Running towards goal.
Ne yapacağız? Çok kötü orta.
And you've got to go. Castro.
Castro bugün onunla çok iyi başlıyor ataklar. Harika. Yine iyi. Serdar top istedi. Serdar'a tam zamanında bir pas.
Fruitful looking attack.
Serdar çekti topu. Yaptı ortasını. Nereye gitti belli değil o orta.
Taking care of business defensively here.
Şimdi Poco. Halil'i görelim.
Looks promising, this.
Çok kötü bir pas daha.
And cleared away.
Bir hücum şansı daha Göztepe için. Göztepe bastırıyor. Helal olsun önde olmasına rağmen.
Really sitting deep now. That could be problematic.
Castro. Poco. Poco Halil. Tekrar Poco.
Andre Biyogo Poko with it.
Açamıyoruz. Adamlar çok iyi kapandı. Berkan. Serdar.
And moving the ball nicely.
Kamil. Tekrar Serdar'ı denedik. Olmadı. Net faul ama artık alıştık bunların verilmemesine, ses etmiyoruz.
Bengali Fode Koita.
Castro çok iyi girdi araya yine. Göztepe gerçekten iyi oynuyor bugün. Özellikle golden sonra. Poco haydi. Kamil çok iyi.
Andre Biyogo Poko with it.
Kamil geliyor. Kamil. Kamil şut ve iki yapacak. Çok belli. Poco'ya at gol olsun. Gelmedi Poco'ya. Şimdi geldi.
And he takes it on.
Poco çok iyi vurdu ama.
Oh, it's off the post.
Şanssızlık. Serdar aldı.
Crossed in there.
Yaptı ortayı. Kamil'e gelmedi. Göztepe bastırmaya devam ediyor. Castro.
Castro.
Castro Poco'ya. Poco'dan Kamil'e.
It's opening up for them.
Kamil yakın direğe vur.
And the shot decidedly lacking accuracy.
Açısı çok kötüydü.
Well, he had other options as well, but he chose to shoot.
Yani son beş dakikada üç dört şut çekti Göztepe. Bunları arayacak kesin. Arayacağız bunları mumla. Çiçi eski bir Kasımpaşalı bildiğim kadarıyla.
Quaresma.
Quaresma tehlikeli.
On the ball, Sadiku. And that's an important intervention.
Castro.
Castro. Gerçekten onu oynatmayarak şu ana kadar hata yapmışız.
Really good reading of the game to win possession back. Breaking at pace. On the ball, Quaresma. He's taken on his opponent here.
Quaresma harika geçti. Müthiş gidiyor. Çok da iyi bir orta.
And a chance to level it.
Müthiş bir çalım.
A very keeper's contribution, but what next?
Beto. Ona söylediklerimi bana yedirdi.
It looked so threatening, but the danger averted.
Harika iki kurtarış. Nefesim kesildi vallahi.
Well, the crowd are certainly making themselves heard.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Bu skor Castro ve Beto'nun eseri.
It is half time.
İlk yarıda Göztepe altı, Kasımpaşa ise üç şut çekmiş.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
İkisi zaten Beto'nun kurtardı. O son pozisyonda çekildi. Toparlamamız lazım kendimizi ama nasıl yapacağımızı bilmiyoruz valla. Kadro kaliteli değil yani.
Well, that is a defender's job to come to the rescue.
Castro yine müthiş müdahale. Halil yürü.
A good-looking move.
Halil gidebilirsin. Var kapasiten. İnan kendine kardeşim.
And they are on the move again.
Halil Akbunar müthiş geliyor. Halil.
Crossing possibilities.
Ne yapacağım lan? Biri boşa kaçsın derken Kamil.
Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
Sakin ol Umut.
Castro. Serdar Gürler. Well, great read there to...
Ay ay ay. Kasımpaşa yine çok tehlikeli geliyor.
Teammates could potentially join in.
Alparslan müdahale edemedi. İçeri orta yaparsa.
Targets to aim at.
Offside.
It looked as though he might have been onside, but he was just a fraction off.
Abi her maç böyle gerilimli vallahi olmaz. Geçmez yani.
Oh, I'm not so sure. I'd like to see that again.
Denizli'nin ilk sezonu böyle miydi ya? Böyleydi galiba.
It's with Titi.
Vallahi utanmasam gol attıktan sonra sadece böyle oynayacağım ha.
Öztürk. And this looks promising. Gürler. Here's Mossoro. He must finish! Goalkeeping right out of the top drawer.
Efsane bir hücum. Sonuçlandıramadık.
Cannot believe he's kept that out the net. Absolutely amazing.
Gelsin biri. Gelsin biri. Gelsin biri. Serdar geldi. Onunla beraber rakibi de geldi.
Elects to go short.
Serdar. Çok güzel. Halil Akbunar girdi içeri. Halil. Halil çekti topu. Verdi. Mossoro.
Firing it in. Tremendous block. Well, he knew what he was doing
Son yarım saat. Bakalım yapabileceğimiz bir değişiklik var mı? Serdar Tripic değişikliği yapacağım. Hadi bakalım. Sonra Mossoro'yu da çıkarırız. Soner'i alırız.
defensively with the concession of that throw-in.
Conte'ye bakın Conte.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Poco.
Andre Biyogo Poko with it.
Gassama. Orta yapsak mı? Tekrar Poco bence.
Dangerous looking attack.
Tekrar Poco.
Halil Akbunar.
Çok güzel. Poco. Poco. Yerden orta. Kamil vuramadı.
And they deal with the Threat this time.
Olmayacak şey. Çiçi. Bizde olmalı bu.
Well, look at those stats, Derek.
Harikasınız.
The hosts dominating possession over the last fifteen minutes, creating lots of chances now.
Harikasınız. Sakin.
You think if they get another, then it's gonna be really tough for the opposition to find a way back into this.
Mossoro. Kamil. Poco.
And moving the ball nicely.
Poco vuracak gibi. Hayır. Kandırdı herkesi. Castro. Mossoro.
Here's Mossoro.
Castro diyemiyorum. O kadar heyecanlıyım. Kamil dönemedi.
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
Ah.
Head forwards. Will he finish?
Ah.
And oh, he's missed it.
Ah.
Good heavens.
Well, what a chance for an equaliser, Derek.
Mossoro çıksın, Deniz Kadah girsin dedi. Kabul ulan.
At this level, you don't get many chances, and that was one of them.
Soner'i alacaktım ama hadi öyle olsun. Biraz daha fizik gücü katar belki oraya. Gel kardeşim Alp'i gel. Deniz Kada.
Options around him.
Yeni girdi. Gücünü hissediyorum. Deniz Kada. Deniz Kada. Deniz Kada çok iyi gidiyor. Deniz yeter Deniz. Yeter.
Wonderful tackle.
Pas verecek de kimse çıkmadıysa ne yapsın herif.
Erdogan.
Kasımpaşa yine çok tehlikeli geldi. Alparslan dur dedi ama faul de yaptı.
Now they were
Bir değişiklik daha lazım. Berkan çok yorgun ama. Berkan'ın yerine Paluli'yi alalım oynasın Muratçım. Hadi bakalım.
clearly on the receiving end, so a free kick is next.
Orada Quaresma var, tutamayız onu.
Substitution time it is.
Şuehlen'i belki de yedeğe almalıyız. Quaresma vuracak gibi. Kısa oynadılar. Çalışılmış pozisyon.
Firing it towards goal. It wasn't far away from the target, Lee.
Babayı aldınız babayı. Deniz top istedi. Ve aldı topu.
Denis Kada.
Deniz Kada. Deniz Kada.
Individual quality coming to the fore, and a powerful effort, but just lacking accuracy.
Vur bakayım yakın direğe. Girdikten sonra etkili oldu kardeşim.
Yeah, narrowly wide, Derek.
Endongala yeni girdi.
Gliding through the gears.
Çok diri. Alparslan yine orada. Bir de kafa vuruşu.
And the cross smuggled.
Endongala yine geliyor.
Chance to attack using width.
Adama mukayyet olamıyoruz. Poco bir şey yap lan.
Opportunity to deliver the cross.
Lan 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 lan. Hayır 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 ya. Hayır ya.
It's got to be! Keeper's contribution, but what next?
Ya bitsin şu maç hadi. Hadi Halil. Sür topu orada bitir maçı.
Halil Akbunar.
Son anlar artık. Göztepe üç puana çok ihtiyaç duyuyor.
Can they trouble the opposition this time? It's there for him. Oh, it's off the post. Well, good defending, clattered out of there.
Daha var daha var.
The referee's verdict is three additional minutes.
Daha maç bitmedi beyler. Onu söyleyeyim de. Yine Halil. Endongala kovalıyor onu.
Halil Akbunar.
Kamil'e çok iyi bir top.
Vircik.
Kamil çekti topu. Halil'e geç kalmış bir pas.
Inside he goes.
Offside. Şimdi son şansı Kasımpaşa'nın.
As an attacking player, you rather hope you'll get the decision in your favour, but offside here.
Ne kadar zorlanıyoruz bir üç puan için.
Yeah, the defence got that spot on, and so did the linesman.
Allah'tan reva mı? Bir kafa vuruşuyla biter. Çiçi vur. Vuramadık. Alparslan orada bugün harika oynadı.
Kada.
Bitti.
Hoca bitir. üç puan.
And the referee says that is all for today.
Şimdi Trabzon maçı ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Trabzon karşısında Borges döndü. Cezası bitti ama yine Castro'yu oynatacağım. Ondan memnunum. Deplasmanda benim istediğim bir puan. Sonra da puan durumuna bakarız. Bir puan beni gerçekten mutlu edecek. Hadi bakalım. Ya N D I'si, Nwakaeme'si falan bu ağır takımla karşı koyamazsın. Ya çabuk çabuk bir gol atarsak nasıl atacağız bilmiyorum. Ondan sonra üstüne atmam lazım.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Trabzonspor Şenol Güneş Stadyumunda Sörloth'lu, Nwakaeme'li, Ndiaye'li, Abdülkadir Parmaklı çok tehlikeli, çok teknik, çok süratli bir takım.
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is the former Arsenal defender, Lee Dixon. And ahead is live action from the Turkish Superliga.
Şişirdim mi yeterince? Hadi bakalım.
Lee, this should be magnificent.
Thanks, Derek. Good atmosphere here. Everybody looking forward to what should be a really entertaining game.
Bence oyunun en iyi takımı Türkiye'deki bana sorarsanız.
Given away.
Ya Galatasaray'dan falan iyi.
The initial eleven today for the hosts.
Galatasaray nasıl birinci oluyor her seferinde onu anlamak mümkün değil.
An element of caution about this selection.
Yeah, four five one, Derek. The five players behind the lone striker will need to support him. Looks a very strong midfield offensively and also defensively.
Bakın N D I'ye gidiyor, tutamıyorsunuz.
The back four will be protected throughout the game.
Offside olsun yoksa yoksa sıçtık. Uf.
one nil victory at home is always a decent result.
Mossoro.
Not so sure they're gonna win today, though.
Çok güzel.
I'm predicting a draw.
Kamil biri, biri pasa kaçsın. Ya da verip biz kaçalım.
It might be on for them. At times they make passing look shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Ah. Bu nasıl bir pas ya? Vallahi adil değil ya. Bu nedir abi?
Yeah, plenty of teams in the hunt, hoping to lift the trophy at the end of the season. I think most fans, Derek, particularly the neutrals like me and you, love a close race. Nobody likes to see a team run away with it.
Poco. Çok güzel top. Mossoro'ya.
And the counter-attack is on, options available.
Tekrar. Evet. Hadi bakalım. Hadi bir şans. Sanki Halil'le vuracağım gibi. Hayır.
Continues to make hay. Are they going to forge ahead?
E Poco at onu artık lütfen.
So close!
Super fast break, lovely football. They'll be a little bit disappointed not to have scored there.
Diyecek sözüm yok. Orta sahadan hiç katkı bulamıyoruz şu pozisyonlarda ya. Kerem'in şutlarını hatırlıyor musunuz?
Guilherme.
Çok iyi be.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Hadi gol geliyor. Gol geliyor. Hadi Poco bu kez. Mossoro kaçtı.
No reason at all why it won't be this man.
Allah senin artistliğini ya. Ya normalini at, ona da razıyız be abicim.
Lee, what do you anticipate seeing from him?
Well, as soon as you start putting the ball...
Hadi buyurun.
Oh, a nice-looking pass.
Arka direkten de geliyor. Geriden de geliyorlar. Çok kötü bir orta.
He succeeds. Wilczek.
Mossoro top istedi.
Here's Mossoro.
Mossoro aldı topu. Kamil. Ka-
Kamil Wilczek. Good numerical situation.
Neyse top kaybetmedik en azından. Halil.
Looks promising, this.
Orta fake'i.
Still on level terms, moving the ball nicely. Powerful enough, but not precise enough.
Ya bu ne ya?
No, not accurate enough at all.
Bu nasıl bir ayak ya?
He had other options on as well.
Abi kıçımı yırtıyorum oraya gelene kadar. Ndiaye geliyor. Hazır mısınız? İyi pas verdi.
Plenty of running room in the wide position.
İnsaf etti. Of.
Well, visionary passing.
Of.
Can't miss, surely. It's Still alive.
Uh. Kontra atak şansı.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Poco'dan Halil'e harika bir top. Halil'in gücü.
It did look as though it was rather a fruitful avenue, but nothing doing.
Yani onu tutabilmesi bile mucizeydi bana sorarsanız.
Abdul Kadir Palmer.
Ya Poco sen onları kaçırmayacaktın işte. Bir daha gelmeyecek o pozisyonlar. Şimdi de yiyeceğiz zaten. Güzel, fena değil top. Serdar Gürler.
Serdar Gürler.
Bugün ilk defa kendini gösterme şansı. Mossoro'ya gelmedi.
He's got the right idea with that pass.
Harika.
It's there for him. Well, that's fine goalkeeping. Real concentration. Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Erce kardeşler. Daha nasıl oynayayım lan? Daha nasıl oynayayım yani? Gelsin biri. Castro geldi.
And short it is.
Açığı tutmuşlar, görüyor musun?
Here's Mossoro. Castro. What can he do from here?
Ay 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 ay. Kötü yerde kaptırdık.
Oh, a vital interception.
Çok kötü yerde kaptı. Neyse. Varmış geride adam.
Shortage of space.
Bu kez Gassama ile geldik.
It needs an accurate cross.
Ver Kamil'e.
Wonderful chance. And a goal it is, the opener in this game.
Serdar Gürler.
Well, the time, that's what most managers would have been saying. But
Sochaux altyapısından Fransa'dan yetişen kardeşim.
Change.
Attı Trabzon'a hem de çok kritik bir anda. İlk yarının uzatmasının uzatmasında bizi devre arasına, soyunma odasına önde götürüyor.
Well, let's have a look at that replay. As a defender, or all the defenders in the box, you've got to be a pessimist.
Kamil de atabilirdi.
You've got to expect something bad to happen.
Gassama'dan harika bir orta bu arada. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
It's back off the keeper, and now it's in the back of the net.
Serdar, Serdar, Serdar Gürler ligdeki ikinci golünü attı.
So the match has restarted.
Benim için sürpriz bir sonuç olur böyle biterse.
one nil here. An over-promise on the flank.
Berkan Emir'le geliyoruz. İlk yarının ilk atağı diyebiliriz. Berkan belki erken bir orta.
Crossed accurately towards the far post.
Çok iyi.
And the header so near.
Well, he's in a great position. Technique's pretty good, but he just hits the woodwork.
Vallahi şikayet edecek bir şeyim yok. Her şey çok iyiydi. Kaçar yani. Bravo lan Berkan'a. Bas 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 bas. Ay.
Nation.
Sonra.
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
Kamil. Kamil.
A glorious chance.
Kamil harika çekti.
And it's gone just narrowly widely.
Well, not his laces. It's the inside of his foot, Derek. It's a decent effort.
İki tane çok net pozisyon kaçtı. Çok net. Daha on dakika olmadı.
Sørloth. Alert defending.
Poco çok güzel bir yerde kaptı topu, biliyor musun? Her şey olur. Poco gidiyor.
And thirty minutes left for play in this match.
Kamil'e. Kamil'den Serdar'a.
Kamil Wilczek.
Biraz uzağa gitti top. Orta deneyeceğim.
And the cross is very much on.
Halil dokunabilir mi?
A very effective clearance.
Müthiş girdi araya Novak. Değişiklik önerisi. Halil çıksın Soner girsin diyor. Henüz değil. Henüz değil. altmış birinci dakika şovu yapacağım daha. Yine kısa oynayacağım Castro'ya. Castro.
Short corner favoured.
Castro çok iyi döndü biliyor musun? Ne oldu öyle orada ya?
Couldn't hang on to it.
Eyvah eyvah eyvah. Guilherme geliyor.
Chance to attack using width.
Berkan neyse durdurdu onu.
And in possession, Ndiaye.
Teamwork might be the key.
Tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi.
Running with the ball confidently and threading it forward.
Çok tehlikeli geldi Trabzon. Harika bir pas.
Dangerous looking attack.
Nwakaeme bomboş içeride, gelmedi Nwakaeme'ye. Ne yapıyorsunuz lan?
And very deftly cut out. Not all that convincing defensively. And he takes it on. Well, the keeper is happy the bar was there. I'm sure,
Ali çıksın, yerine Soner girsin. Mostora çıksın, Deniz Kadah girsin. Berkan çıksın. Oradan gelmeye başladılar çünkü. Borges girsin. Borges sol bek olarak da oynuyor demişti arkadaşlarım. Hadi oynasın bakalım.
you know, he wishes he could have that header back.
Well, in that position, you should think he's gonna score, but it's really a poor effort with his head.
Gel Çiçi.
Well, Derek, when the chances are few and far between, it's very important the forwards stay focused.
Ulan şu skorun da üstüne yatacağız galiba ama dur bakalım. Erken konuşmayalım.
Not many chances out there. Can they get one of those chances to get them back in the game?
Kamil.
Now, will they be able to play it in behind the defence?
Gayet iyi geldik oraya kadar. At Kamil'e.
And now Soner Aydoğdu.
Ver Deniz'e. Gol olur. Artık atar atar.
Can he make it count?
O kadar.
Well, the keeper making sure that was pushed well away from danger. Well, he's been forced out of play this time.
Uf, dakika yetmiş yedi. Trabzonspor değişiklik yapacak.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Benim ömrümden ömür gidiyor. Çıkan oyuncu Guilherme. Giren oyuncu yirmi numara kim? Yusuf Sarı mı? Sanırım.
Gürler, Deniz Kada, Andre Biyogo Poko with it.
Doğrudur. Ya Deniz onu nasıl kaçırırsın abi? Bitirdin bizi ya. Hadi bakalım Soner. Göster kendini.
Useful looking ball.
Alana kadar mevsim geçti.
Turning inside, where's he going to go?
Well, listen to the atmosphere in here. The fans are doing their bit, trying to spur them on for the equaliser.
Eyvah. Eyvah abi. N D I'ye geliyor.
A really sumptuous ball. And a goal, the equaliser.
Ya.
Superb entertainment. And in possession, N G I.
Trabzon yine geliyor.
Still pushing for what could be a winner. A foul it most certainly was.
Şuna faul verdi hakem. Gördün mü?
Free kick given.
Şuna faul verdi hakem. Ya tamam hakem sen de gir, kafa vur içeri ya. Gir ya.
And fired from the flank into the area.
Gir abi, eksik adamlar.
Serdar Gürler.
Aa!
And they will be awarded a free kick for that.
Abi bu normal mi? Söyleyin bana.
He's now got to be extra careful.
Normal mi bu?
A verbal warning rather than a caution here.
Belki kontra atak yapacağız.
Yeah, the next one, he knows where he's going in the book.
Faul var, faul ver, faul ver. Hayvan. Şimdi de bitir.
And Borges with it.
Şimdi maçı bitir. Belki ben bir şey yaparım diye maçı bitir.
Gürler.
Poco sen de koşma zaten, ne gerek var. Neyse ben yenilmeyi kafaya, yani yenilmek benim için yeterliydi.
And the referee's whistle, that is the end of the story.
Yeter ki üç dört yemeyelim diye düşünüyordum.
He continues to make head. Are they going to forge ahead?
Beraberlik süper. Devam. Ha, Fenerbahçe ile oynayacağız bu videonun sonunda ya. Of. Bak Fenerbahçe'yi yeneriz ha. Öyle de iğrenç bir takımız. Arkadaşlar puan durumunu görelim iki maç sonrasında. Göztepe yedinci, on maçta on dokuz puanı var. Lider Galatasaray'ın yirmi beş puanı var. Hala altı puan fark devam ediyor. Kötü bir şey yok. Rakibimiz Yeni Malatya Spor. Yeni Malatya Spor'un puan durumundaki yerini görelim. Yeni Malatya Spor on yedinci. E, yenileceğiz demektir. Kafam hala Deniz'in kaçırdığı golde ya. Abi yapma ya. Hani yüzde yüzlük gol pozisyonu kaçtı denir ya. Bir anlatım bozukluğudur ama bu da hakikaten yüzde yüzlüktü be abi. Puh! Neyse at kafadan. Kasımpaşa'yı yendik.
Hello, everyone, and welcome.
Trabzon'la berabere kaldık.
What we can't complain about today is the weather.
Malatya'yı da yen. üç maç iyi geçmiş demektir.
Absolutely perfect playing conditions.
Bayağı iyi geçmiş demektir. Güneşli, sevmediğim bir saha ama güneşli günler göreceğiz demek de olabilir.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary, as always, is Lee Dixon. And live action coming up for you from the Turkish Super League.
Hayra yordum.
See what they can do here.
Çok tehlikeli.
It's got to be! And he's fired it against the post.
Oh!
Tremendous intuition to win it back. Crossing opportunity.
Daha maçın başında bir tuhaflık var. Malatya'nın taktiğiyle bizim taktiğimiz galiba hiç uyuşmuyor.
What can he do from here?
Çok rahat geliyorlar. Bir tuhaflık var. Niye öyle?
Moving forward effectively.
İki santrafor mu ne? Beş orta saha mı? Bir şey hiç bize yaramıyor.
And the decision is one of offside here.
Nasıl olacak bilmiyorum. Bir bakayım adamlara. Evet. Evet dört beş bir gibi. Orta saha çok kalabalık.
Castro.
Orta sahayı bir adam daha alabilirim.
It's with Titi.
Hatta yapacağım. Yani en azından Mossoro'yu çekeceğim oraya. Ya böyle hiç oynanmıyor ya. Bu güneşliyken. İğrenç.
Not much time to make up his mind.
Mossoro'ya bak ya. Helal be.
Castro. Yalcin.
Castro'ya kimse ileri doğru git demezler. Hemen gidiyor. Abi kendi kafasına göre hareket eden takım mı olur ya?
And very deftly cut out.
FIFA'da. Gerçekte olur da.
Oro. Here's Castro. A move of promise on the flank. Plenty of players waiting in the middle.
Olmadı. Olmadı olmadı. Ama ortaları daha iyi yapıyorum sanki eskisine göre ya. Ne diyorsunuz eski izleyenler?
Yalcin.
Hiçbir orta yerini bulmazdı. Şimdi fena değil. Çıksın o. Ya saçma.
He's found a pocket of space. Here's Castro.
Sakin oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Başka yolu yok.
Really good reading of the game to win possession back.
Bu sakin oynamış şekli.
An attack full of promise.
Düşün.
Halil Akbunar.
Göremiyorum ki anasını satayım. At Serdar'a.
Castro.
Güzel top Castro, helal olsun.
They might be able to get in now. Now, can he deliver accurately? Pulls it back. What a vital intervention. Shebake.
Ay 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 ay.
Isiadia.
Ay. Bakalım ilk devre golsüz mü geçilecek? Beraber izleyelim. Sakin Alparslan, Alpi, Poco.
Öztürk.
Kamil'i hiç topla buluşturamadık bugün.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Belki de ilk kez buluşuyor. İnanıyor musunuz kırk beş dakikada? Şuraya bak. Bo adam o kadar yalnız ki. Mossoro'yu da orta sahaya iyice çekince.
Dia. Yalcin.
Ama onlar da maçın başındaki kadar etkili gelemiyor işte. Nasıl bir çözüm bulsak ona ya?
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Kamil çok yalnız kalıyor. Öbür türlü de orta saha boş kalıyor. Düşüneyim. Bir şey bulamadım. Oynayacağız. Bir gol sıkıştırmaya bakacağız.
Really tense battle so far.
Yemem ben bunlardan gol.
And now the second half.
Well, Derek, there's nothing between these two teams in terms of possession. Can someone take control of this game? Take a few more risks? Hopefully we'll see a goal soon.
Are they going to forge ahead?
Ya, ya aa, artık vallahi
Superb save from the keeper.
Well, that's what you're paying for.
çıldır yırtacağım üstümdekini ha.
Defenders defend, goalkeepers make saves like that.
Ne, oraya ne kadar zor gidildiğini görüyor musunuz ya?
Taken short. It's opening up for them. Space and time for the cross.
Şuraya bak abi, paslaşmak neredeyse imkansız.
An important interception.
Bak ne kadar rahat çıkıyorlar oradan. Bak ne kadar rahat. Hiç alakamız bile yok topu kapmayla.
Isiadia.
Boşu boşuna koşturuyoruz. Bak.
Shebake.
Onu zaten alamayız. Faul yapayım bari.
Maneuvering his way forward.
A
Kjartansson.
Ameleler ya. Şuraya bak ya.
Still passing it around with authority.
Öyle ame koşturuyorum ya.
Opportunity to deliver the cross.
Abi mümkün değil.
It's been aimed towards the front post. Goalkeeper's ball, the cross delivered.
Oraya di-
Oh. A move of promise on the flank.
Tripiç yürü Allah'ını seversen bir şey yap ya.
He cuts it back. Easy save.
Şutu gördün mü?
Bunlar üstüme geliyor değil mi? Şu Halil'le Tripic'i bir açayım ben. Kanat olarak oynayın hatta. Tamam mı? Etkili olacağını sanıyorum. Yeter ki şunu yemeyelim hadi.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Üstüme gelmenin cezasını ödeyeceksiniz lan.
And now Soner Aydoğdu.
Üstüme gelme inanamam.
Vilcek.
Kamil.
Well, that's the kind of play you want from your defender.
Kamil ne yapsın?
Uh, possession lost, intercepted.
<laughs> Allah kazması. Eyvah abi.
Kjartansson. Thierry Bifouma. Still pushing for that opportunity it is. He's got space. Crossing possibilities. Can he take this chance?
Arkadaşlar son dakikalar ve ben bundan sonra maç oynamayacağım bu videoda, kusura bakmayın. O kadar çok kastım ki kendimi. Yoruldum yani. Vallahi yoruldum. Şimdi son dakikada gol atsam bile bu fikirden vazgeçmem.
Öztürk.
Bittim abi.
Halil Akbunar.
Allah Allah, ben bu kadar FIFA oynuyorum. Hiç bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum ya.
The one thing he does know how to do is shield the ball.
Çok kötü lan takım.
And now Soner Aydoğdu. Andre Biyogo with it.
Bakın ya hakikaten inanılmaz bir
And a goal at this stage might well turn out to be decisive. The electronic board has been held aloft.
efor harcıyorum ya. Yani Kamil orada yalnız zaten.
Two additional minutes here.
Ya başka türlü savunma yapamıyorsun. Heriflerin gelişine bak.
Yalcin.
Baksana adamları topu kaldırdıkları yere falan bak. Çok saçma ya.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Şimdi de maçı bitir. Demin bitirmiyorsun.
Tripic.
Şimdi bitir. Tabii. Bu kadar arkadaşlar.
And the referee says that is all for today.
Yenilmedim. Yeter ulan. Aa, rezalet bir takım ya Göztepe. Bu nedir be kardeşim? Aa.